Sayın Başkan, değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. İkinci Yüzyıl İktisat Kongresi Gençlik Forumu'ndayız.
Today,
Sevgili Bekir Ağırdır'ın, Konda'nın yaptığı bir araştırma var.
Bekir Ağırdır, Konda has made a survey and he asked the young people,
Gençlere soruyor, kendi geleceğinizle ilgili ne düşünüyorsunuz?
and what do you think about your future?
Soru bu. Kendi geleceğinizle ilgili ne düşünüyorsunuz? %86 bir fikrim yok diyor.
And 86% future.
İnsanların bırakın geleceğe dair umudunu, hayallerinin bittiği bir konjonktürde yaşıyoruz.
So let alone their hopes about their future, their imaginations have unfortunately concluded.
Bu korkunç bir şey.
So it's something really horrible.
Emin olun 100 sene önce ülkenin o koşullarında böyle bir ruh hali yok.
And 100 years ago, make sure that at those conditions of the country, people had no hopelessness like this.
O yanmış yıkılmış coğrafya, işgal altında kalmış,
I mean,
Kurtuluş Savaşı vermiş, bir destan yazmış, yalın ayak ölüme koşmuş insanların
the country who had a war for their freedom with no shoes, and they were doing this because
o günün koşullarında böyle bir iklim yok. Gerçekten 100 yıl öncesine benzerlikler kurabileceğiniz birçok şey bulabilirsiniz bugünün koşullarında.
100 years ago, we
Hatta bazen bugünün koşullarının daha olumsuz olduğu da düşünülebilir. Çünkü mesela yeraltı kaynaklarımız bu kadar azalmamıştı. Doğamız bu kadar kirlenmemişti. Nehirlerimiz çok daha temizdi, berraktı gibi. Yani 100 yıl öncesine göre daha olumsuz bir takım noktalar da tespit edebilirsiniz. Ama gerçek olan şu, eğer atalarımız 100 yıl önce bunu başardıysa ve o enkazın altından bir mucize cumhuriyeti yaratabilmişse, bugün bizim de yeni bir Türkiye'yi yaratmamız mümkün. Bizim neslimiz maalesef iyi bir sınav vermedi. Biz derken sizi kastediyorum. Başka bir ülkeyi kurabilirsiniz. Başka bir Türkiye yaratabilirsiniz. Herkesin üzerinde huzurla yaşayabildiği, adaletin, eşitliğin, özgürlüğün, refahın olduğu bir ülke yaratabilirsiniz. 68 gençlik hareketlerinde Fransa'da gençlerin bir sloganı vardı. Gerçekçi ol, imkansızı iste. Bunu belki bir düşünün. Ama şundan yana emin olun, bu mümkün. Bu dünyanın en güzel coğrafyasında, adeta dünyanın merkezi denilebilecek bir konumda, dünyanın en bereketli topraklarında, dünyanın en güzel iklim kuşağında, dünyanın en köklü medeniyetlerine ev sahipliği yapmış Anadolu'da bu yoksulluğu, bu sefaleti, bu işsizliği hiçbiriniz hak etmiyorsunuz. Hiç kimse hak etmiyor.
Ve başka bir Türkiye mümkün.
İzmir İktisat Kongresi'nin bugünkü misyonu da Türkiye'nin ekonomik bağımsızlığının aynı zamanda sosyokültürel, siyasi ve doğal alanlarındaki sorunların çözümleriyle bağlantılı olduğu bilinciyle özgür ve mutlu bir Türkiye için yeni bir ufuk hayal edilmesi.
Umarım iktisatta da gençliğin, günümüzün gençlik sorunlarının konuşulduğu bir kongre olur. Gençlerin konuştuğu bir konu da var. Artık direksiyonu devralmak istiyoruz.